Peki röportaj yapacak, söyle.
Biz bir röportaj alalım. Sayın Valim, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Efendim.
Karşılandınız burada. Önemli de bir maç var. Neler söylersiniz?
Evet, şu Samsunspor'un önünde yapalım isterseniz daha iyi olur.
Öyle geçelim ha. Ama arkada insanlar var. Dur dur arkada. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Şu an çok sevdiğim insanlar arasında tekrar bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için müracaat ettim. Bugün de çalışmalara başladık. Yoğun bir şekilde siyasetin içerisindeyiz. Bugün de Beşiktaş maçı, Samsunspor maçına geldim. İnşallah bu maçı alacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Eyvallah. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar benim buradayken şöyle bir hayalim vardı ya. Şu güzel statta inşallah <clears throat> Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray yener ve göndeririz diye. Bugün inşallah Rabbimden duam bu dua hayalim gerçekleşsin. Bu hayali arkadaşlar maçı almaya geldik. Maçı alacağız. Maçı alacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesten dua bekliyorum. Allah razı olsun. Eyvallah.
Sayın Valim, sağ olun.
Şampiyon sağ olsun! Şampiyon sağ olsun!
Evet, TV Kaya kanalından herkese merhabalar. Samsunspor'un Beşiktaş maçı öncesi canlı yayındayız. Yağmur da başladı. Böyle iç tarafa doğru kaçalım derken Sayın eski Samsun Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Osman Kaymak'a denk geldik. O da maçla ilgili duygu ve düşüncelerini dile getirdi. Gördüğünüz gibi coşku statta başladı. İnşallah bu coşku maç sonunda galibiyet coşkusuna dönecek. En büyük hedefimiz, en büyük arzumuz bu. Az sonra karşılaşma ile ilgili detayları da aktarmaya çalışacağım. Kadrolar açıklandı. Eksiklerimiz vardı biliyorsunuz. Flavien Tait, Morki Fofana, Lansi Dimata, Marc Bola ve Mikael Tirpan bugün sakat ve hasta olmaları sebebiyle kadroda olamayacaklar. Teknik direktör Markus Gisdol kadroyu da açıkladı. Şöyle bir sayalım. Kalede bugün Okan Kocu'yu izleyeceğiz. Savunma hattında Zeki Yavru, Şatka, Drongelen ve Soner Gönül olacak. Hemen önlerinde Yusuf Benaser'le Taylan Antalyalı. Bir tarafta Carlo Holse, bir tarafta Emre Kılınç. Hemen forvet arkasında Ntcham ve forvette de Marius'u izleyeceğiz bugün. Açıkçası hani bugün ben Laura'yı ilk 11'de bekliyordum. Ya kanatta ya forvette ama teknik direktör Markus Gisdol onu ikinci yarıya sakladı diyelim. Böyle bir kadroyla sahaya çıkıyor takımımız. Tabii hafta başladı. Şöyle biraz da stadın dışına çıkalım. Yağmur bir yağıyor bir duruyor. Şu anda da yine bir yağmur yağışı var. Şöyle bir gelenleri de göstermek istiyorum sizlere. Burada gerçekten ciddi bir akış var, taraftar akışı var. Bugün 23-24 bin kişiyi bekliyoruz. Samsun 19 Mayıs Stadyumunda zaten bilet satışı da o yönde gerçekleşti. Dün oynanan maçlarda İstanbulspor kazandı, Konyaspor kazandı. Alanya'nın ve Antep'in mağlup olması bizim adımıza. Hadi bakalım inşallah. Dediğim gibi Antep ve Alanya'nın kaybetmesi bizim adımıza iyi bir durum oldu. Bugün buradan inşallah galibiyetle ayrıldığımız takdirde gerçekten önemli bir yol almış olacağız. Ben hani şu açıdan yaklaşıyorum duruma. Özellikle deplasman maçlarımız çok zor. İlk yarı kalan maçlarımız. Trabzon'a gideceğiz, Adana Demir'e gideceğiz, Alanya'ya gideceğiz. Onun için özellikle iç sahadaki maçlar gerçekten çok değerli. Beşiktaş maçı, Kasımpaşa maçı, Konya maçı, Karagümrük maçı çok değerli. Her ne kadar Karagümrük maçını ikinci yarının ilk maçı gibi oynayacak olsak da sonuçta o da yine ilk yarının bir maçı sayılır ama onun için özellikle iç sahadaki maçlarda maksimuma yakın puan almamız lazım. Bu karşılaşmada onlardan birisi. Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün az önce Samsunspor'un eksiklerini saydım ama Beşiktaş da buraya çok eksik geldi. 7-8 tane eksikleri var. Yani şu yorumu da yaptım ben. Az önce TRT yayınına bağlandım, TRT Radyo'da. Orada da aynı yorumu yaptım. Bu tarz maçlar belki de teknik adamların oyuncularını çok rahat bir şekilde motive ettiği maçlardır. Çünkü yani bir Galatasaray'a, bir Fener'e, bir Beşiktaş'a, bir Trabzonspor'a karşı her takım Her futbolcu en üst düzeyde oynar. Onlara gerçekten ayrı bir motivasyona ciddi manada ihtiyaç yok. Onlar gerçekten oyuncu da maçın önemini bilir, rakibi bilir, ona göre oynar. Bu maçlar belki de teknik adamların en rahat ettiği maçlardır diyebiliriz. Bugün hoca da yok gerçi kenarda. Hoca da tribünde olacak. Pendik Spor maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle bugün hocanın da yardımcıları yönetecek takımı. Tabii maç öncesi, belki maç sırasında telefonla muhtemelen istişareler olacaktır. Onun ışığında da hoca ne istiyorsa yine tabii sahada o olacak ama şöyle yeni açanlar için kadroyu yine sayalım. Kalede Okan Kocuk, savunmada Zeki Drongelen, Şatka ve Soner Gönül. Onların hemen önünde Yusuf Benaser ve Taylan Antalyalı. Bir tarafta Emre Kılınç, bir tarafta Carlo Holse, hemen ortalarında Olivier Ntcham ve forvette de bugün Marius Mouandilmadji'yi izleyeceğiz. Taylan Antalyalı uzun bir aradan sonra Beşiktaş maçıyla sahalara döndü. Biliyorsunuz Kayserispor deplasmanında takım arkadaşı Kingsley'in müdahalesiyle sakatlanmış ve o gün bugündür de forma yüzü görememişti. Beşiktaş maçıyla birlikte Taylan Antalyalı da formasına kavuşmuş oluyor. Onun dışında hocanın açıkçası standart klasik 11'ine yakın bir 11 var sahada. Bugün dediğim gibi az önce de ifade ettim. Her ne kadar ben bugün Laura'yı bekliyordum ilk 11'de ama Laura'yı da tercih etmedi hoca. Ne kanatta ne forvette. Yine Marius, Holse ve Emre üçlüsüyle hücumu şekillendirmeye çalışacağız. Morki Fofana, Flavian Tait, Lansi Dimata, Mikael Tırpan ve Mark Bola da bugün sakat veya hastalıkları nedeniyle bugünkü kadroda 18 kişilik kadroda yer alamayacaklar. Hocanın kenarda maçın gidişatına göre elini rahatlatacak işte Laura, Nano gibi isimler var yine. Onun dışında kadro bu şekilde. Beşiktaş da çok eksik gelmedi. Çok eksik geldi Samsun'a. Tam bizim dişimize göre bir durum diyebilirim. Sezon başı hep konuştuk şunları. Gerçekten bu yılki kadro kalitelerini göz önünde bulundurarak işte Fenerbahçe ve Galatasaray'dan puan almak gerçekten çok zor dedik. Ki puan da alamadık zaten onlardan ama bir Beşiktaş, bir Trabzon o seviyede değiller. Bugün bence puana yakın tarafız. Gelen taraftarı görüyorsunuz. Yani bugün 22-23 bin kişi bekliyoruz Samsun 19 Mayıs Stadyumunda.
Bu coşkuyla, bu birliktelikle Samsunspor inşallah rakibi karşısında 3 puanı alacaktır. Ben bugün TRT'de şu yorumu yaptım. Samsunspor bugün 3 puan için, en kötü 1 puan için sahada olacaktır dedim. Ama kadroya da şöyle bir baktığımızda hoca önce savunma dedi. Bunu da söylemek lazım. 2-6 numara hem Bennacer hem Taylan. Hani 4-2-3-1'in ilk altısı 4 ve 2 direkt savunma ağırlıklı. Ama tabii Beşiktaş savunması diğer karşılaşmalarda gördük. Çok fazla error veriyor. Çok fazla hataya müsait. Yani Marius her ne kadar bitiricilik yönü olmasa da, kötü olsa da daha doğrusu rakip savunmaları ciddi manada bunaltıyor. Bunun ışığında bulabileceğimiz pozisyonları hani Ntcham gibi, Holse gibi kaliteli ayaklarla inşallah değerlendiririz. Bu oyuncular Pendik'te de pozisyon buldular, değerlendiremediler ama inşallah bugün işler farklı olur diyelim. Yavaş yavaş da bitireceğim. Hafif hafif yağmur yağıyor Samsun 19 Mayıs Stadyumunda. Güzel bir zemin var ama tribünlerinde %70'i %80'i dolacak gibi 22-23 bin kişi bekliyoruz bugün. O kadar bile satıldı çünkü. Bunun ışığında güzel bir karşılaşma olacaktır. Artık kalanları maç sonrası belki buradan eğer maç sonrasına yetiştiremezsek de yarın biliyorsunuz Futbol 55 günü saat deniz 21'i gösterdiğinde Futbol 55'te maçın tüm ayrıntılarını, tüm detaylarını Noyan Alper Cabbar'la birlikte konuşacağız. TV KAYA ve Kanal 362 ortak yayınında. Şöyle kapatırken kadroyu bir kez daha tekrarlayalım. Kalede Okan Kocuk, savunma dörtlüsünde Zeki Yavru, Rick Van Drongelen, Lubomir Şatka ve Soner Gönül olacak. Bir tarafta Yusuf Bennacer, bir tarafta da Taylan Antalyalı olacak hemen savunmanın önünde. Hücum hattında Emre Kılınç, Carlo Holse, Olivier Ntcham ve Marius Mouandilmadji'yi izleyeceğiz. Teknik direktör Markus Gisdol de Pendik maçında kırmızı kart gördüğü için bugün takımının başında sahada olamayacak. O da karşılaşmayı bizler gibi tribünden izleyecek. Fofana, Lansi Dimata, Mikael Tirpan, Mark Bola ve kim kaldı? Bir oyuncumuz daha sakat olduğu için bugün oynayamayacaklar. Flavien Tait. Evet, bu 5 oyuncu sakatlıkları nedeniyle bugün kadroda olmayacaklar. Evet, yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapatıyor da olsak lütfen beğenip paylaşırsanız sizler gibi daha fazla renktaşımıza ulaşabiliriz. Maç sonu ve yarınki yayınlarda görüşmek dileğiyle.